Tip var.
Oo! Gitti. <laughs> Gitti.
Çıktı. <laughs>
Oğlum çıkmış. Oh! Arkadaşlar dünyanın en troll otobüs şoförü olacağız. Çok eğlenceli bir oyun olacak zaten. Oyunun girişinden de belli. Videoyu beğenin, hadi başlayalım. Arkadaşlar arabaya dolandırıcılar biniyor. Bilet vermek istemeyenler oluyor. Mesela 60 yaş üzerine. Evet bir kişi geldi. Oğlum çocuğun tipine bak.
Brawl Stars.
Ne kadar param var koçum bakayım. 6 verdi. 6 para yetiyor mu? İyi yetiyor da al. Al hadi. Hadi devam et. Evet ablacığım biletleri görebilir miyim?
Abla çok güzel.
Şimdi <gasps> bak. Bakın. Bana 60 yaş üzeri bedava otobüs kartını gösteriyor. Büyük ihtimal babasının kartını almış gelmiş. Ablacığım gel. Bu çok yanlış bir hareket. Neredesin? Gel buraya gel. Gel. Aç şu kapıyı. Aç şu kapıyı ablacığım.
Ha?
Burada dur. Ablacığım o iş geçti o iş ablacığım. Aa! <laughs> Kızım kadın sahtekar.
Gitti.
Kadın sahtekar, kapat şunu. Kapat. Arkadaşlar oyun gördünüz değil mi? Sana bakalım.
Ha?
Abi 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 bak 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 bak. Böyle olacak iş değil mi bu? Aa, kapıyı aç, kapıyı aç.
Niye? Niye? Aynı ama.
Arkadaşlar.
Ama baba bileti aynı.
Hangisi aynı? Aynı mı?
Aynı.
Aa pardon, annesi zannettim. Geç çocuk şöyle. Tamam tamam koçum tamam. Tamam oyun orada. Arkadaşım. Ver bakayım kartı koçum. Kredi kartı. Ah. Tamam çok güzel. Biletini al koçum. Al bakayım şunu. Canım milleti rahatsız etme. Arkadaş lütfen ya, bir dakika. Şunu da kontrol edelim. Arkadaşlar kontrol edemezsek. Bakayım doğru.
Aynı.
Tamam abicim. Tamam özür dilerim. Hemen sana biletini verelim. Buyurun. Bedavaya biniyorlar. Evet.
Niye elimiz böyle baba?
Bu çocuğa baktık mı? Daha hadi biraz daha üstüme geldi. Gör bakalım. Aa.
Niye?
Ne oldu oğlum bana?
Niye attı?
Arabada biri var. Arabada biri var. Hırsız mıdır? Nedir? Ver şunu bakayım bir dakika. Kontrol etmeden millet iniyor. Çok geç kaldık ya. Bu kim?
Birisi var arabada.
Bunu niye döv diyor? Tamam onun şeyine baktık.
Baba arkanda biri var bak.
Şşt, abi sen nesin? Abiden ne alalım? Bilet alalım mı 10 tane? Alalım bilet. Güzel, bu bize ürünler satıyor bak. Bu ne diyor? Denetçiydi dümdüz bilmem ne %25 tamam.
Gitme diye yapıyor.
Güzel.
Gitmesin diye yapıyor.
Müşteri memnuniyeti iyi.
Gitmesin diye yapıyor ama.
Neye gitmesin diye yapıyor tamam.
Gitmesin diye iyilik yapıyor.
Arabada bir kişi kaldı bakmadığımız. Teyze. Parayı verdi teyze. Kaç vereceğiz ona? 11. Tamam teyzeciğim, hemen 11. Paranı al. Şunu da al. Lütfen mutlu ol bak. Her şeyini ve biletini de al.
Bilet şeyine.
Çok güzel.
Kimliğine bakmadık.
Kimin bak bu kimliğin değil. Bak kızım. 60 yaş üstü kartı olanlar bedava biniyor. Herkeste o kart yok. Bak bu amca da vardır mesela. Bak yokmuş. Bu amca almamış. Tamam, biletini al abiciğim. Şuradan bilet. Devam et. Çok güzel. Başka? Şuna baktık. Aa, bu abla yeni binmiş.
Hayır.
Tamam bununla kavga etmiştik. Ablacığım nasılsın? Tamam. Bunun nasıl bu kartı oluyor?
Ama kız çok güzel.
Öğrenci herhalde bu. Araçta 7 yasal yolcu var. Dur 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 dur. Hop hop kardeş. Bakayım kartına. Tamam doğrusun. Al abicim 22 tane biletimiz kaldı. Ana yaşlı amca başına ceza yiyecekmişiz burada. Niye? Ver bakayım şunu. 8 para vereceğiz geri. Al bakayım ablacığım. Al bakayım şunu. Al bakayım bunu. Tamam. Şunu da al. Bu abimize verdik mi? Tamam. Bunun da beleş kartı var. Arkadaşlar öğrenciler ve yaşlılar orada baktık. Başka bakmadığımız baktık. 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 Bu baktık. Şuna baktık Yüsra.
Baktık, baktık.
Bu buna baktık. Buna. Bu çok kızgın.
Bakmamışız.
Tamam ağzımın payını aldım. Bir dakika bir dakika bir dakika. Hop. Arkadaş en arkaya geçtiniz. Görmeyeceğimi mi sandınız? Tamam koçum ya. Bunda bedavası varmış. Alın okuyayım. Bir dakika, hırsız diyor arabada.
Birisi var arabada.
Şimdi bunun da var. Ha bakayım. Arkadaşlar. Arabada muavin şoför tarzı bir şeyiz yani. Anlatabildim mi? Araba otomatik gidiyor.
Bir tane yasa birisi varmış, yasak.
Yasak birisi varmış.
Evet, yasak birisi var.
Dur teyze teyze teyze. Kim o?
Değil, yanda gösteriyor.
Bu adamda bir sıkıntı var. Birinde bir sıkıntı var ne? İki kişi ya.
Bak orada.
Bu kim?
Evet o bu. At, at bunu.
Canım nesin sen böyle? Bu ne?
At.
Biletli yolcuları yeşille, dolandırıcıları ve biletsizleri kırmızıyla gösterir. Sorunları alalım mı?
Alma.
Kızım zaten o kadar paramız var ya.
Burada durmak için yapıyor bu.
Bu ne? Darbe gücü. Bilet alabiliriz. Bu. Adam dövüp üstünden eşyayla para da alırız. O da varmış. Tamam senden bir şey almayacağız. Bunu da ver bakayım koçum. Tamam al bunu. Devam et. Başka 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 kontrol etmediğimiz var mı Yüsra? Bunlar kontrollü kontrollü. Bu. Gel bakayım. Umarım bu iş görür. Sayma o kadar. Ne demek sayma? 24'te para verdi adam. Al şunu koçum. Al bunu. Bu kadar bozuk parayı niye veriyorsun ya? Al tamam çok güzel. Başka eksik olan. Bu ablamız çok sıkıntılı.
Ona al.
Aa biri binmiş. Aslan kesildi ne? Hadi gör. Yapma oğlum.
Ha?
Oğlum niye kapışıyoruz biz?
Niye?
Bu niye bizle kavga ediyor?
Hay Allah.
Ne oldu la?
Hay Allah, öldük.
Tamam koçum, oturabilirsin de parayı vereceksin ama. Tamam ya neyse, dayak yedik arkadaşlar. Abinin kartı birebir uyuyor mu?
Uyuyor.
Bakayım. Aynen uyuyor abicim. Tamam, al biletini, yoluna bak. Çok güzel. Sen? Ver bakayım şu parayı koçum.
Bu kız çok...
Biri müzik çalıyor ya. Bunu 11 para verecekmişiz. Al bakayım şunu. Şunu da al. Biletini al koçum. Devam et. Tamam. Ne oluyor? Ne oluyor? Aa, birbirine girdiler. Yapmayın. Ablacım yapmayın yapmayın. Kavga edeni atıyorum arkadaşlar. Çekiç geç şuraya bakayım.
Yapmayın ya.
Müzik çaldığı için birbirine girdiler. Aa, bir şey düştü.
Ne düşmüş?
Arkadaşlar yere düşenleri toplayabiliyoruz.
Bak birisini göster.
Kartı geçelim hemen. Çok güzel oyun aslında biliyor musun ya? Uzun vadede oynayacağım bunu bakayım. Bu sen. Oğlum kapışmayalım ya.
Aslan niye kesildi? Niye oldu? Niye dövüşüyorsun?
Bir tane vurdu beni indirdi. Dayak yiyoruz ondan. Şu müziği çalan nerede? Bak.
Ya yani mi düşünüyorsun?
Biz bunu dövemiyoruz. Gitar yasağı diyor. Tamam. Ablacım ya. Adamı dövemedi, kadını dövemediğimiz için gitar çalıyor. Buna ne olmuş? Ne oldu?
Ne oldu?
Ana!
Ne oldu?
Bu niye bizi attı? Yüsra ya. Biz bunu niye dövemedik? Onu dövemediğimiz için bizi attılar otobüsten.
Evet dedim ben.
Dolmuşu geldi. Açsın açsın. Top kapı top kapı top kapı top kapı. Ablacım buyurmaz mısınız? Sen de bir bağır.
Buyurmaz mısınız acaba?
<laughs> Abi tipe bak abi.
Bence kılık değiştirmiş böyle bir yaşlı.
Dur dur hemen şey yapalım. Bak.
Hayır.
Birebir uyuyor tipi.
Uymuyor.
Uyumuyor tabii ki, gel. Abicim bu yanlış hareketinden dolayı seni hemen atacağız şimdi bak.
Ya yanlış tip.
Oo! <laughs> Kızım sahte almış, sahte getirmiş. Kart geçiyor ablacığım, bakalım sen misin?
Evet.
Birebir uyuyorsun.
Uyuyor.
Hemen biletini alıyorsun. Devam et. Yolcu kalmasın. Seninle kapışmak inan istemiyorum.
Niye doğru düzgün adam mı çizemediniz, yapamadınız? Herkes doğru düzgün adam çiziyor.
Hemen şunu al.
Siz niye çizemediniz?
Kızım çok güzel yapmışlar karakterleri. Çok güzel arkadaşlar, müşterilerin hepsine hizmetimizi verdik. Çok güzel bir şekilde gidiyoruz.
Ayağım
Yüsra, gelen herkese anında bakıyoruz. Tamam mı bak anında. Ablacığım dur hemen. Kartı göster. Tamam tertemizsin. Al biletini. Geç abicim. Başka bu yeni mi bindi? Bunda bir sahtekarlık olabilir.
İkizler binmiş. İkizler binmiş.
İkiz nineler bilmiş. Bu abi yeni bindi. Evet. Aa, bana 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 sevmiyorum oğlum. Bana şaptı. Ağzını bunu kıracağım seni. Böyle bir şey olabilir mi ya? <laughs> Dur dur buraya gel buraya.
Ben sana
Bir dakika, bir sıkıntı var. Beni sal. Gücümüzü kaybediyoruz. Aç şu kapıyı.
Al şunu ver abicim. Adam bayıldı.
Aa, baba yaşlı.
Ya yaşlı da oyunun amacı bu. Bir dakika bu. Yine sen ne istiyor? Hiçbir şey istemiyorum koçum. Bu ne? Hepinize baktık. Bakmadığımız var mı? Adam döveceğim derdi.
Hayır, adam geliyor. Adam geliyor. Adamın gelmesine izin verme.
Bu adam malzeme satıyor kızım bize. Ne alayım? Bunu alayım mı? 10 tane bilet. Al bunu. Koy buraya. Tamam çok güzel. Devam et. Tamam teşekkür ederim. Gidebilirsin. Aa buna vuramıyoruz. Aa hemen ver. Kart. Kart kart kart. Al bunu. Al bunu. Tamam çok güzel. Başka? Hemen gel. Ne verdi?
Hostes.
Evet çok iyi bir hanımefendi bindi. Buyurun.
Hostes o host.
Tamam bu tamam. Bu abimiz bindi. Bu. Parayı ver koçum. Kaç? 13 para verecekmişiz geri. Al bunu.
2, 3, 10.
Al bunu. O 3. Al bunu. Biletini de al. Otur yerine. Sessiz sedasız. Sen gel. Kartı geçelim hemen. Ay şak şak şak.
Bu kız çok güzel. Keşke ben de onun gibi olsam.
Buyurun. Sen daha güzelsin kızım ondan. Bu vermiş. Bu vermiş. Çok güzel. Bilet vermeyen var mı?
Bilet vermeyen var mı?
Arkadan oraya yine mi sen? Bir dakika, para vermemiş ki.
Para vermemiş ki. Sen ya ne istiyorsun?
Para vermemiş bu. Bu niye vermemiş? Bedava biniyor. Gel buraya gel. Sen gel buraya. <laughs>
Ya çık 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 çık. Hemen çık. Ben.
Gitti. Abi sen gel, özür dilerim abi. Şuraya otur sen.
Otur otur şuraya otur.
Şuraya otur abicim. Abi özür dilerim. Adam bayıldı ya. Aa. Yüsra adam dayak yedi bu.
Serviste gidiyoruz. Serviste gidiyorduk işte. Servisin kapısı kapanmıyordu.
Koçum müziği kapat.
Kapısı açık gidiyordu. Böyle gidiyordu.
Hangisi o ya? Tamam sen temiz bir adama benziyorsun. Al şunu, devam et. Gitar yasağı abi. Gitar yasağı var. Çalıştırmayacağız gitarı. Kartımızı hemen geçelim. Arkadaşlar oyun çok güzel. Sen de geç. Sen. Parayı ver koçum. 6'ya bilet verebiliyoruz mu? Evet veriyormuşuz. Tamam. Başka bir tane yasaklı yolcu var.
Dolu.
Bu yasaklı yolcuymuş. O yüzden buna böyle bir tane vuruyorsun. Aa, bak bak bak. Oo! <laughs> Adamın beyni dağıldı. Bu vermiş para. Para vermeyen var mı?
Ama niye oturmuyorlar ki?
Bak bak. Üçkağıtçı seni. Bakayım. Bu ne oğlum? Şimdi ben bunu ne yapayım Yüsra?
Dön.
Ben bunu döverim. Ufacık böyle. Oğlum. Allah, elinde patlayıcı varmış lan. Oğlum elinde patlayıcı varmış çocuğun. Aç şu kapıyı. Bak şimdi bak bak bak. Bak. Oğlum çıkmış. Ho! Oo, bu abi. Abi sorun yok, bu kavga çıkartacak Yüsra.
Ana oğlum tek yumrukta gittik la. Bunu. Dur şimdi dur dur. Ben şimdi buradan güç alacağım. Darbe gücü ver bakayım koçum. Tamam. Bir tane dur şimdi dur. Hemen bir tane bilet satıp parayı alacağım ben. Ver abicim. Bir tane bebek gel. Dur şimdi bekle. Şimdi bak şimdi ben onu nasıl döveceğim. 10 lira yok la. Ne vereceğiz biz buna? Al şunu.
5. 5 lira.
Hiç para kalmadı ki. Tamam şunu da al. Tamam. Adam gitmiş. Gel koçum. Var sorun var evet. Aa, dövüşemiyoruz bununla ya.
Pis pas diyor.
Neyse. Ana teyzeye bak, bir sorun mu var, yüzüme konuş diyor.
Tövbe bismillah.
Oğlum niye bir kere de dayak yiyoruz biz ya?
Çok güçsüzüz.
O da parayı vermek istemeyenden dayak yiyoruz. Aa, bu ne oğlum? Malzeme bulduk bir yerde. Abicim tamam bu kontrol et bakalım. Evet, üçkağıtçı. O yüzden ne yapıyoruz? Oğlum elindeki patlayıcı
Şimdi de tipinde de uçkağıtçı var zaten.
<laughs> gitti. <laughs>
Bay bay.
Bak bu adam var ya sıkıntı. Hayır!
Başlangıçta inen adam. O adam bizi gelip atan adam.
Bu adam bizi atıyor.
Evet.
Bu adam bize geliyor. Bir dakika biz bunu dövebiliyoruz. Tamam. Yakaladı ya. Yakaladı ya.
Aa, bir de dans ediyor.
Demek ki bu bizi işimizden edip kendi geçiyor oraya.
Evet.
Ben bunu anladım. Olay bu yani. Arkadaşlar otobüs oyunumuzun sonuna geldik. Devam için ne yapalım?
Benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.